Abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz. Herkese tekrardan selamlar. Bıldırcınım orada. Artık iyice alıştığı için, ona güvendiğim için orada güneşleniyor. Her yere geçsin. Bir tane dişi de getireceğiz. Bizim burada lokantanın orada çıkan kıvırcıklar oluyor işte. Pazı yaprağı, pırasa yaprağı, onlar vardı. Kuşlara yeşillik verdim. Şöyle şey kırdım onlara. Mineral kumu. Ateş tuğladan. Bu şeyi seviyorlar. Bu taşlar olmasa bazen de kiremitlerden kırıyorum. Tabii ki çatısının üstündeki kiremitlerden kırmıyorum kümesin. Oradan su mu gelmesin diye. Şimdi kar yağıyor, hatta kar tutuyor bazen. KUŞLAR iyi. Banyo vermedim bugün bu sabah. Çıkarttım. Üç kuşa nefes verdim. Onlara kanat idmanı verdim. Yavruların hiçbirini kovalamadım. Çünkü ortak bugün açacak. Reis de bugün kümes. O açar bugün izinli. Dört gibi ben onları sade havalandırıyorum. Stres attırıyorum. Bakalım bıldırcın neler yapıyor. Kumru da orada. Ama yalnız kedi medi yer ha bunu. Karga bile götürmeye çalışabilir bunu belki. Karga çünkü çok geldi gitti buralara. Ha bak, kum banyosu yapıyor bak. Bu böyle olmaz ya. Bunun yanına bir tane dişi getireyim ben. Kümesin enleri ya şu alayla mavi harbiden. Kum banyosu yapıyor arkadaşlar bıldırcın. Arap ayna kuyruklar da Siverek kuşu, bizim Diyarbakırlı abinin kuşu.
Evet, susabını yavrum biraz kırgın ya. Kırgın olmasaydı tam itman kuşu, nefes verme kuşu da bu aralar bir hafta üç dört gün karışmayacağım ona. Bir de bu bıldırcını getirdiğimiz yer e, şeydi. E, neydi onun adı? Kapalı dernekti ya. Kuş dışarıya aşık, dışarıya hasta, çok özlemiş. Hep kapalı böyle. Dernek kuşları öyle oluyorsunuz. Biliyorsunuz yani dernekteki kuşlarda havalandırma havalandırma olmaz. Şöyle şunları da şey yapacağım. Folluk yapacağım, asacağım. Şunu da folluk yapacağım. O maviyle de o mavi çok iyi eş gider ha. Onları da eş yapabilirim. Allah o yavruyla da onu eş yapayım. O maviden de yavru alacağım ötenden. Ondan hakikaten yavru almam lazım. O kuşları eritmem lazım ya. Arkadaşlar serçe mi o? Farklı bir kuş türü mü? Serçeymiş ya. Gideyim ben de kapatayım bunları, eve gideyim. Vallahi ne banyo yapıyor ya. Kum banyosu yapıyor toprak.
Stresini de attı bıldırcın o. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu videoda bu kadar olsun.